Hadi gidelim, göz möz arayalım, fortress bulalım. Şu şeyi işini bitirelim ama ondan önce büyü masamız var mı? Yok.
Yok.
Ben önce bir büyü masası yapayım. Hatta büyü masası yapalım.
Ben şeyleri yapayım. Kitaplıkları.
Aynen, sen kitap yap, ben de kitap yapayım. Ee, derken bütün deriyi aldım mı? <laughs>
Evet. Dur yapayım bir tane de vereyim sana.
Sen kitap at bana bir tane, bir de ben obsiden bakayım. Oğlum bir sürü obsiden vardı.
E, Vardı, vardı zaten. Nerede amına?
What the? Obsidenler nerede?
Kola nerede? Ünal Baba'ya kola yok.
Nerede lan obsidyenler abi?
Aa, öbür evde kaldı. <laughs> Tolgay abimiz video dışında çalışmış ya. Buraya build yapmış. Sonra mob farm yapmış. Reis ya.
Nereye, nereden nereye?
Diye böyle bir ray sistemi çekmiş ya. İşte lag olmazsa çok iyi olacak ama.
Harbi oğlum. Kaç defadır bu vagon şeylerinde, sistemlerinde e, dona dona gidiyorum amına.
<laughs> Buradan host serverlara seslenin lütfen yardım edin. <laughs> Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs>
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Peki bir şey soracağım. Ee, mob farmına nasıl, nereden gidiyordu?
Ha, tekneyle.
He, tamam. Evet. Sağdan mı soldan mı?
Soldan devam.
Evet, Tolgay abimiz buraya bir mob farmı yapmış. Şöyle. Chestlere hiç şey yaptın mı? Baktın mı? Kontrol ettin mi?
Ee, şeye videonun kapağına koymak için ettim. Oğlum ben yakınlaştıramıyorum. Şeyle dürbünle bakınca sana geliyor. Hop.
Oy, nasıl barut lan? Bayağı birikmiş bu arada. Bir netherite set çekilir.
Evet. Enemici bak gel. Hadi bak gel. Enemici bak gel.
Evet, büyü masasını yaptık. Şimdi kitaplık var.
Ben daha kitaplık gel.
O hadi gel. Ya gel şuraya bak işte ya. Çok müsait.
La oğlum zombi farmında yapacağız ya işte X P'yi orada kasacağız ya.
Ya yapma işte buraya ya.
Kasıp kasıp la kasıp kasıp basarız işte.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Ha. O zaman bunu buradan çekeceğiz mi ne yapacağız? Aman <laughs> bütün lapisleri aldı gidiyor.
<laughs> Ve ne geldi? Kırılmazlık üç mü? Oha, keskinlik üç, kır-, süpürücü kenar üç, kırılmazlık üç.
Ne de ya. Benim dört geldi. Sadece.
Verimlilik dört, servet üç, balta.
Ben bir level kastım.
Hmm, setime de mi bassam ya? Yok ya, basmayayım.
Öyle bir kılıç geldi ki gel bir bak.
Bir dakika, şunları ekeyim ha. Neredesin?
Evet.
Oha. <laughs> Oha. Hocam Blaze'leri sen kesersin artık bu kılıçla.
<laughs> Olur.
<laughs> Hadi gel Fortress bulalım.
Hemen üç saniye. Bu nasıl bir yol amını? <laughs> Çıkarken beynim yandı. Oğlum yemek
Evet, laglı bir şekilde de olsa sonunda Fortress bulduk. Ama <laughs> Welcome to Thanos.
yemek yemem on yıl sürüyor bu arada ya. Peki biz bu Fortress'e nereden gidiyoruz? Ben burada Blaze'lerle boğuşuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de. Ha gel gel spawner.
Domuz adam ananı ya bana salaydın da. Hay ananı.
Evet, çok müthiş.
Ölüyorum bu arada. üç kalbim var, yardım mı etsen? Neyse. Ben dokuz tane oldu.
Geldi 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 geldi. Oha oha oha.
Oo, iki buçuk kalp. Oo.
Biz ne yaptık ya?
Dayı ben bilerek vurmadım. Neyse sen onlarla cebelleş, ben şu Blaze'leri alayım gideyim.
Tamam.
Tamam bende on üç tane Blaze çubuğu oldu. Haydi gidelim. üç tane oldu.
Oha oğlum böyle böyle bitiriyoruz lan. Ben şu barutları alayım. Ben ok da alıyorum ya. Yay yaparım.
Öyle attığım ilk göz patladı. Bu gardiyanlar bizi bitirir bu arada.
Stronghold bunun altında mı?
Bak, bilmiyorum işte.
Aha.
Aşağı düştü Allah. Ha, aşağı gitti, aşağı gitti. Atla atla atla.
Abo oğlum öldük. Bunun altında ne lan? Şansımıza.
O bas bas bas. Direkt kazıyorum ben.
Küre olmayan ben.
Üstümü kapattım. İstiyorsan benim buradan gel çabuk.
Geldim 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 tamam.
Atla.
Ender Pearl geri geldi. <laughs>
<laughs>
Aha.
Beraber oğlum.
Ay anasını, in in in.
Kapat üstümüzü.
Hayır. Dur. Tamam. <gasps>
Sakin ol oğlum. Aha.
Oy tamam. Şimdi portal nerede?
Gene geldik bu odaya ya. Bu ne oğlum? Bu nasıl mantık?
Aha sonunda be.
Ah, tamam.
Kanka üç tanesi dolu. Şey yatak almadı. Aa, hardcore değil.
<laughs> Oğlum yani. Ee, bence ilk başta portal çekelim. Bizim eve. Ne diyorsun?
Bende şey var. Obsidian.
Tamam çek şuraya bir portal.
Portal tamam. Çak çakma. Çak çakma. <laughs> Anı satayım, ben kayda girmemişim.
Senin götünü.
Arkadaşlar biz ejderhayı kestik. Aa malım lan ben.
Ya oy oy.
Kaydı durdurdum, kayda girmeyi unutmuşum. <laughs> Evet. Beleş şeyimizi de alalım, elitramızı. Oh.
Şu sandıkta senin için zırh var. İstersen.
Güzel. Kalsın <laughs> kenarda. Bunda o demir var lan.
Ben direkt onları
İyi, küreğini çaldım bu arada.
Demir farm. Demir farmımız var.
Küreği olsun olsun. Bu arada küreğini çaldım. Haberin olsun. Benim küreğim yoktu.
As- Bu arada arkadaşlar eee, şu an an itibariyle ay, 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 ay.
Ben malım. Ben malım. Ben ben malım.
An itibariyle Kadir arkadaşımız dört yüz abone.
dört yüz mü oldum?
Ha.
Ay. <laughs> Basitti.
<laughs> Easy man.
Ç- Çağrı geliyor buraya. Basitti.
Aga.
Evim evim güzel evim.
Oy.
<laughs>
Evet, çok güzel burada kaldı.
Ya bak görüyorsunuz, adam yok etmiş End'i.
<laughs> Ya ben
End'i End'i Nether'a çevirdi ya. Boş şeyler var yani.
eee harbi oğlum bir tane zırh standı yapalım.
Ben şu taşları eritiyorum. Zırhlarımda basap bayım ne gelecek? Kırılmaz güç, koruma dört, bot, çöp. Ee, bunu niye basıyorum mesela? Heh.
Ben de bir basayım hemen.
Koruma dört, kırmızı güç, göğüslük. Koruma üç, kırmızı güç, pantolon. Koruma üç, milfer.
Ben kendime ben kendime hava eşek şalkırı yaptım.
Aslında şarkı kasmadık, biz enayiyiz ya. Şuradan bir taşlar heh, kontrol edeyim diyecektim.
Ben de pantolon ve kaskıma bir basayım. Sonra her şeyin büyülenmiş oluyor zaten.
Benim bir elektriğe basmam lazım. Bir tık. Kırmızı güç falan.
Etre direkt Etre büyümesinden basılmıyor işte.
Öyle değil. Tamirli kırmızılık.
Ha, o bana da lazım.
Yoksa kırılıp gidecek elektriğe.
Ee, bu ne güzel.
<laughs> Oğlum bu hangisiydi senin üzerindeki, göz müydü?
Ee, kumul.
Ha, kumul güzel ya. Ben göz yapacağım. Bunu pek beğenmedim.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben bir kitaba büyü bassam kırılmazlık gelir mi ya litre için acaba?
Verimlilik, verimlilik dört, servet üç geldi. Bana bir verimlilik lazım ya.
Ben birazcık ben birazcık kitaba deneyeceğim şey için. Ee, e, elitre için.
Ama şey kötü gelirse düşük olanı bas. En düşüğü. Bunları koy.
Ben bu arada senin eski zırhı da almışım.
Az.
Heh. Tamam.
Koruma üç kırılmazlık üç kitabı geldi istersen.
Koruma üç. Kırmızı güç. Ya koruma üç hangisiydi lan bende? Aa, pa- pantolonu alırım aslında, iyi olur.
Al al.
Pantolonu koruma
Bir tane de koruma üç, bir tane de fazladan koruma üç geldi.
İyi, hepsi koruma dört oluyor benim.
Benim göğüslükte ateş koruması var, onu bir ara değiştirmem lazım.
Tamamdır. Hepsi koruma dört oldu. Artık ölümsüzüm. Bir de net
Bir tane daha koruma üç geldi.
bir tane daha netherite'ım olsa şey netherite, netherite setimiz olsa ölümsüzüm.
Kırılmazlık üç. Okey. Bir tane geldi. Kırılmazlık üçü bastın mı sen?
Evet.
Basmasaydın Elytra'ya basardın ya.
Ha harbi lan. Ben de unuttum. Neyse geçti. Aa keşke sana da bir tane ender chest alsaydık oradan ya. Kentten bende var.
Endişe craftlarız. Tamam, ben kendi elytrama kırılmazlık bastım.
Tamam hocam, benim her şeyim tamam. Şu kalkan yerine bir de totem olsa müthiş.
İşte onu bir sonraki bölüm ayarlayacağız. Al sana da kırılmazlığını vereyim.
Aa, adam her şeyi basıyor ya.
Şu büyük kitap, artan kitapları da kitaplıklara koyuyorum artık.
O zaman bitirelim bu bölümü burada.
Okey.
Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.